Yazar Yeliz Coşkuner, Kimseyi Melek Yapamazsın adlı ikinci kitabını tanıttı.
Hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Seyhan Oteli'nde gerçekleştirilen tanıtım kokteyli ve imza gününde yazarı sevenleri ve dostları yalnız bırakmadı.
Bir daha çekmem lazım.
Ay ben siz oraya mı çekiyordunuz? Özür dilerim.
Son kitabı ile ilgili açıklamalarda bulunan Coşkuner, neden kimseyi melek yapamadığımızı anlattı.
Melek yapmak gerçekten çok zor. Biz kendimizi bile melek yapamıyoruz. Beklentilerimiz çok farklı, ilişkilerimiz çok farklı. Artık büyürken bile çok fazla tecrübe ediniyoruz ve her yeni yaşımızda birazcık daha silkeleniyoruz. Ve bu da bizim bir sonraki yaşımızda biraz daha kalkanlı bir karakter olmamıza neden oluyor. Hepimizin üzüntüleri var, hüzünleri var. Keşke dediği şeyler var. O yüzden hani ben anladım ki ne kadar uğraşırsak uğraşalım, yakınımızdaki kim olursa olsun gerçekten kimseyi melek yapamıyoruz. Çok güzel bir duygu. İlk kitabım zaten birazcık daha yaşım nedeniyle biraz daha farklı bir konseptteydi. Ama şimdi ben birazcık daha büyüdüm. Beni hayat da büyüttü. O yüzden hani yazdığım şeyler artık biraz daha farklılaştı. Diğer kitaplarda da biraz daha büyümüş bir ben olacağı için daha farklı olacak her şey, eminim. Ama en azından yaşım 37, şu ana kadar ki tecrübelerim bana kimseyi melek yapamayacağımı öğretti.
Güzel oluyor.
Girdi ona göre.